Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyi olmanızı dilerim. Allah'a emanet olun. Bütün dünyanın güzellikleri sizin olsun. Bütün mutluluk size olsun. Ve en içten dileklerimle bütün hepinizi çok çok seviyorum, selamlıyorum. Benim için siz çok değerlisiniz. Hepinize teşekkür ederim yorumlarınız için, takip ettiğiniz için. Çok büyük bir aile olduk ve Allah razı olsun sizden. Biliyorsun takip edenlere, yorum yapanlara her gün düzenli, her 10 gün ücretsiz bakıyorum. Allah'ın izniyle gene sizin için bir genel faldır, topludur yani. Bir fincan kahve hazırladık. Allah'ın izniyle birlikte yorumlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin canım. Şimdilikten yani abone olursanız sevinirim. Artık sizin keyfiniz biliyor. Hepinizden de teşekkür ediyorum. Size gösteriyorum fincanımı. Siz de görün. Üç yerden sanki böyle üç yerden size bir destek gelecek. Bir kalp kırığı yaşamışsın ve biraz kalbin kırılmış. Bir kişinin elinden bir şey var, emanettir verecek size. Ama kendini çok güzel etmiş, süslenmiş, püslenmiş. Sanki kına elbisesi üstünden var. Ama gene de size bir şeyler ikram ediyor. Elinden bir şey var, genç bayanımızdır. Ve iki tane yolum var bir kişinin. Bir kişiyle bir tartışma olacak. Bir de diyorsun beni seviyor, sevmiyor. Neden terk etmiş? Görüyorsun buradan gene kuba çıkmış, gene adak adamışsınız. Buradan canım bir kişi güzel yüzlü sizi düşünüyor. Düşünüyor, düşünmüyor. Düşünüyor. Diyorsun pişman olmuş, olmamış. Gerçekten pişman görüyorum, pişmanlık çekiyor. Ve pişman da olmuş bu kişi. Aşırı dereceden kalbi kırıktır bir kişiyle tokalaşıyor. Biraz kafası karışık bir kalabalık içindedir baya. Baya bir kalabalık içinden. Sıkıntı biraz var, sorunlar biraz var. Bir kişinin sanki aile içinden bir sorunlar başlamış, sorunlar var. Bir de kendini diyorsun bittim kalmadım tamamıyla. Yeniden bir aşk yakalayacaksın ve çok mutlu olursun Allah'ın izniyle. Bir yani kaplan gibi bir kişi maşallah güçlü hayatınıza el verecek.
Ve yalnızlık çekiyorsun. Sanki yalnızsın. Çok umutsuz, çok sıkıntılı, çok böyle sanki her şey bitmiş gibi duruyorsun. Hiçbir şey bitmemiş. Bunu kafanıza koyun. Bunu düşünün iyi. Çok güzel bir gelecek inşallah olur bizde diyelim. Kraliçe gibi inşallah görünüyorsun. Tahtınızdan oturmuşsun. Başarılı olacaksınız. Ay yıldızınız da var. Ay yıldız çıkmış başınızdan. Bir de çok böyle bir deyim maddi durumu kaybetmiş bir kişidir. Ama bir maddi durumunuz olacak. İyi bir maddi durumu düşünüyorsun. Çok üzülüyorsun. Her şeyimi kaybettim diyorsun. Gene kazanacaksın Allah izin verirse. Biraz cimrilik yapıyorsun. Diyorsun bir daha kazanmam, bir daha her şeyi kaybettim. Kaybetmemişsin, gene kazanacaksın. Allah izin verirsen bir erkektir. Canım bir bayanımız var ya erkeğimiz var. Çünkü kalp tek çıkmış. Birbirinizi aldatıyorsunuz yani. Sanki üç kişiyle aldatma var. Üç kişiyle aldatmışsınız. Bir de diyorsun niye beni sevmiyor? Neden beni terk etmiş? Ne için? Sen kendin dürüst değilsin ona karşı ki. Seni terk etmesi normaldir. Bunu da normal gör. Bak bir kişi karşı karşıdasın. Sana yalvarıyor seni durdurmak için. İkna olmuyorsun, ikna olamıyorsun bir türlü. İknalık görmüyorum buradan. Birisiyle böyle tokalaşıyorsun. Sanki böyle bir tokalaşma var, barışma var. Bir yerden yani birisine borç vermişsin, para istiyorsun, verecek, vermeyecek, ne zaman verecek. Sonunda alacaksın ama parça parça hepsini vermez size. Elinle vermişsin. Artık alamıyorsun bir türlü. Bir yolunuz var canım. Bir de bir şey elindedir. Sanki güvercin besliyorsun, muhabbet kuşu besliyorsun. Bir hayvandır ama güvercine benziyor. Onunla sanki zamanını geçiriyorsun. Yalnızlık çekiyorsun ama onunla zaman geçirmeye bakıyorsun. Aşkınız yeni alevlenecek. Yani bir aşk karşınıza çıkacak. Birbirinizden uzak iki kişi ama aşkları taze taze yeni olacak. Sanki zannediyorlar bitmiş ama yeni yeni sanki başlayacak. Allah'ın izniyle başlayacak ve başlıyor da.
Bir devlet kapınız var. Bir haber alacaksın. Bir mahkemeniz var. Bir de çok güzel haber alacaksın. Yani hem de başarılı bir şeydir yani. Başarıyorsun. Bu ne mahkemedir size. Güzel bir haberler gelecek yakın zamanda. Allah izin verirse. Düşünüyorsun, taşınıyorsun, her şey bitmiş gibi düşünme. Müjden var, kapının ağzından müjdeni yakalayacaksın. Müjden ha söyleyecek, ha eline ulaşacak, ulaşacak. Allah izin verirsen güzel müjdeler var. O müjdeler seni mutlu edecek, seni mutlu edecek bir durumdur. Böyle kraliçe gibi oturacaksın tahtına. İstediğini elden edeceksin, vazgeçme. Vazgeçiyorsun, çabuk pes ediyorsun, pes etmeyi bırak. Öyle olmaz yani gerçekten. Kötü düşünüyorsun. Kötü bir aşkın sonu bitmiş ama yeni sanki bir aşk alevi başlıyor. Bir aşk alevi başlıyor canım. Bir kişi sanki böyle bir köpek gibidir arkandan havlıyor, arkana düşmüş, bir türlü kendinden uzaklaştıramıyorsun. Hep arkandan, hep arkandan. Nasıl kendinden uzaklaştırmayı bilemiyorsun. Bu kişi sana zararı gelmiş, zarar vermiş. Ama bu arkandan yani bitecek bu neyse, bu aşk sonlayacak, kalmayacak. Yani bitiyor inşallah Allah'ın izniyle. Biter yani. Merak etme canım. Kendini söz vermişsin kendine. Bir daha bunu yapmayacağım, etmeyeceğim, doymayacağım, doymamışım, görmemişim bir durumdan. Kendini tutamıyorsun. Kendini tutabilseydin kimseye karışmazdın. Şimdi diyorsun ben gözümle görsem de ben konuşmam, söylemem. Doymamışım, görmemişim, bilmiyorum, öyle duracağım. Ama kendini tutamıyorsun. Biraz gerçekten sen kendi kendine gene karıştırıyorsun. Her şeye karıştırma. Her şeye maydanoz ediyorsun. Ama pişman olan da sensin. Bir kişinin böyle koşuyorsun sanki böyle sarılmışsın, saçları uzun bir bayandır.
O adamın sırtından da yükü var görüyorsun. Bu yük de bir yerden geliyor, çalışmış, para biriktirmiş. Allah nasip ederse birlikte inşallah yani yuva kurarsınız. Sanki bir iki senedir sizden uzak ama sürekli bu kişi temasta, sürekli birlikte konuşmuşsun ve anlaşmışsınız. Sürekli hiç durmadan sürekli size hiç ihmal etmemiş bu kişi canım. Bir de diyorsun bu aşktan tamamıyla tövbe ediyorum. Arkanı dön, arkanı çeviriyorsun, gitmeye çalışıyorsun. Bu aşk artık bana yaramaz diyorsun. Bu aşkta hayır kalmadı. Böyle düşünüyorsun ve gidiyorsun. Her şeyi arkandan bırakıyorsun. Bırak bunu, bırak, öyle bir şey yapma, pişman olursun. Çünkü bunun değerini bilmelisin. Ona değer vermelisin. Bir türlü değer vermemişsin ama sen kendi üste çıkarıyorsun. Ve vefat edilecek bir kişi çıkmış ve bir kişiyi de ezmiş gitmişsin. Hiç laf dinlememişsin. Yani iki kişi seninle bayağı uğraşmış, seni ikna etmemiş ve böyle her şeyi bitmek istiyorsun, bitirmek istiyorsun. Bıktın artık. Bu ilişki de bayağı yıprandı, gerçekten yıprandı. O kadar üstüne düşüyorsun ama boşuna nafile sen onu ikna edemiyorsun. Anlaşmıyorsunuz boşuna yani çırpınıyorsun. Böyle bir kendini de yoruyorsun, onu da aşkınla yalnızlık çekiyorsun. Biraz diyorsun dinleneyim kafam. Biraz kafa dinlemek istiyorsun. Ve bu kafa dinlenme size daha fazla zarar verir. Biraz gözünü aç, aşkın önünden seni bekliyor. Bir güzel haber alacaksın. Bu güzel haber seni mutlu edecek. Aşkınla dolayı çok güzel bir gelecek sizi bekliyor. Ondan çık, haberim var, güvercinin sana haber getiriyor. Bakacağız tabağınızdan da ne çıkacak. Görüyorsun kız. Yani değer mi bu kadar gözyaşı döküyorsun? Gözyaşı döküyorsun, döküyorsun. Neden ya? Neden bu kadar gözyaşı döküyorsun? Ne için bu kadar kendini yıprandırıyorsun? Neden bu kadar üzülüyorsun? Gidersen gitsin, geri gelecek. Dert etme. Bak değmez diyorsun, gitti beni bıraktı. Seni bırakmaz, korkma. Kesinlikle sana geri dönüşü var. Gelecek.
Yılanın pusuda, dikkat et. Yılan var, arkandan bir yılan duruyor. Canım, buna dikkat et, senden küçük biridir. Ama çok kurnaz ve çok kötü bir yılandır gerçekten. Seni böyle sokmak istiyor. Seninle güzel konuşuyor. Bir de bir yerden birisi çıkmaz sokaktadır. Demişim size, uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir güzel elbise üstündedir. Bir kişi de seni alkışlıyor. Sanki bir düğüne gidiyorsun. Birisinin elinde de o böyle şey darbuka gibi çalıyor. Oradan sen de onları izliyorsun. Ama biri senin içinde bir akış yapıyor. Gözyaşların durmuyor, duygusalsın, çok hassassın, hassas bir yapıdasın, vakitin var. Birliği aydır, haftadır, günde olabilir. Güzel bir haber alırsın. Allah izin verirse. Mutlu bir haberdir Allah'ın izniyle. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Yar ve yardımcı olsun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı geceleriniz olsun canım.